Evet. O Likya yolu muhabbetinde bana yazan arkadaşlar baksınlar. Atlar nasıl yerlerden çıkıyor. Görsünler. Yani böyle yollarda atın üstünde dört nala yarışacağımı mı zannediyorlardı acaba bilmiyorum ama böyle <laughs> acayip cevaplar verdiler. Bakın. Gelin bakalım. Yıldız. Koş. Evet. Ayrıca atlarla böyle bir yeri çıkarken illa üstünde olmama gerek yok yani. Hani düşünce şu değil. Atlar beni gezdirsin. Ben atın üstünde rahatıma bakayım. Gezeyim. Tıkıdık tıkıdık gideyim geleyim. Öyle değil kardeşim. Düşüncemiz atlarımızla beraber zaman geçirmek. Onlarla beraber doğada yürüyüş yapmak hepimiz için çok derin bir konu yani bu. Çok güzel bir şey. Aşağıda kaldılar. Karşıda kocaman bir dağ var. Hadi. Gel. Tiviti. Gel bakayım kızım. Semih yine aldı başını gitti. Semih bekle. Evet. Az kaldı. Yaklaştık olduk. Evet, manzaramıza bakalım. Süper. Evet, şu kayaların üstünden çıkacağız. Hadi bakalım Eli. Göster bakalım çıkılıyor muymuş, çıkılmıyor muymuş? <laughs> Evet. Rüzgar. Bakın burada temeller var. Taşlar üst üste koyulup duvar yapılmış. Bu doğal değil. İleride şimdi diğerleri de var. Tabii bizim milletimiz yine gelip pisliğini falan bırakmışlar. Burada bir şeyler, ton balığı falan yemişler. Bunları da toplayalım. Şimdi kesin poşet falan da vardır. Yanımızda poşet var gerçi. Toplayalım bunları giderken. Toplasak da bir şey değişmiyor. İnsanlar gene getirip bırakıyorlar. Atıyorlar. Neyse biz gördüklerimizi alalım. Evet. Semih, biz buraya daha önce gelmiştik. İşte lahit burada. Ama lahitin lahitlik hali kalmamış tabii ki. Adamlar yani içini parçaladıkları yetmemiş.
Biraz dinle.
Bir de yani taşını bile kırmışlar adamlar ya. Yani sanki taşın içine bir şey saklayacaklar. Bakın altını altını oymuşlar zaten. Şuna bakın ya. Ne güzel bir şey. Ya Avrupa'da bunları adamlar bulup hemen bütün şeylerini kim yapmışsa açıklamalarını yazıp müzelere kaldırıyorlar. Tabii bizim Türkiye'de bunları yapmamız mümkün değil çünkü her yerde var bunlar. Yani yapmasak dahi en azından bu kadar kırmaya, bu kadar parçalamaya ne gerek var? Yani hangi amaçla? Hani define tamam. Ama yani şimdi lahitin bakın şuralarını kırmışlar, parçalamışlar. Şunları parça parça yapıp atmışlar. Yani bu onun içinden nereden define çıkmasını bekliyorlardı acaba? Hayret bir şey.
Bence kralın tacını ararken kralın kemiklerini bulmuşlardır.
Ya hani olasılık çok. Çok şey bulmuş da olabilirler. Zaten biliyorum yani böyle şeyler yapılıyor buralarda, oluyor. Bulunuyor da. Bulunmuyor değil ama bu ne ya?
Asıl bomba bu tarafta.
İşte biz o tarafa gitmedik. Daha doğrusu biraz gittik. Bir şey göremedik. Bu tarafa da baktık ki yol gitmiyor. Şurada sanki bitiyor. İşaret de devam etmiyor. Sonra devam etmedik biz. İşte atlar falan burada yayıldılar o zaman. Geldiğimizde biz de bir şeyler yedik içtik, piknik yaptık. Gittik. Bakın bunlar da domuzlar gelmiş. Bunlar domuz izleri. Domuzlar gelip böyle eşeleyip içinden solucan, kurt bir şeyler çıkartıp yemeye çalışıyorlar. Tabii başka domuzlar da gelmişler. Bunu söylediğim için bana kızabilirsiniz ama hiçbir hayvan şunu yapmıyor arkadaşlar. Bunu yapan insan. Oraya attığıma bakmayın, alacağız birazdan pislikleri. Burada da var. Evet. Bu korona bize gösterdi ki insanoğlu çok aciz. Doğa çok üstün. Şimdi doğanın toprağın altındaki, bakın burada da var. Toprağın altındaki yaratıklar, haşereler, canlılar dünyadan yok olsa dünya bir hafta sonra yaşanmaz hale geliyor, ölüyor. Toprağın üstündeki haşereler, kuşlar, arılar filan kaybolsa 3 hafta içinde dünyanın üzerinde yaşam yine sönüyor. Yaşanmaz hale geliyor. Ama kendisini çok büyük gören, her şeyi kendisi için kullanan ve her şeyin kendisi için yaratıldığını düşünen insanoğlu dünyadan yok olduğu anda dünya kendisini tazelemeye, yenilemeye başlıyor. Dünya yok olmuyor. Bu da demek oluyor ki şu dünyadaki en gereksiz varlık, dünyaya, doğaya hiçbir yararı olmayan varlık insanoğlu. Bunu bence unutmamalıyız. Zaten bu korona virüsü de bize bunu gösterdi. Herkes evlerine tıkılmak zorunda kaldılar. Küçücük, gözle görülmeyen bir düşman bütün dünyayı şu anda mahvetti. Evet, bakın burada <clears throat> kalıntılar, yine yapılar var.
Evet, bakın mesela bunu da buradan çıkartmaya çalışmışlar. Şu taşın yanında bir taş daha var, orada görünüyor. Bunu yerinden oynatmışlar. Semih gördün mü? Bak işlemeli filan. Bak. Onu yerinden kaldırmışlar. Onun yanında bir tane daha var. Şurada da var taşlar. Ya bu çok genç bir şey değil bunlar. 50-60 sene, 100 sene önce yapılmış bir şey değil. Eski. Zaten şey neredeydi Semih? O eski Yunan yazıları olan.
Şu hemen ileride, birazcık ileride.
Bakın görüyor musunuz buradan? Adamlar yol falan yapmışlar. Ya kaldırmak için ya da başka bir taşın içine kilitlemek için. Böyle. Şu da aynen kaldırmaya çalışmışlar.
Bunu kaldırmaya çalışmışlar onu.
Bu da onun gibi bir taş. Ya bunun altında bir şeyler aramışlar. Hatta biz geldiğimizde de şurada ileride bir oyuk vardı geçen sene. Şurada da var. Bakın bir oyuk. Açmışlar burayı. Bir şeyler aramışlar. Bu tarafta da var bak kesik taşlar. Yapık taşlar var yine. Evet. Gel bak bakalım şuraya. Bakın. Yine bunlar hep yapma taş. Yani doğal değil bunlar. Hepsi yapılı. Şuradakiler.
Buradan
Bakın.
o yani o dönemde hiçbir teknoloji olmadan, hiçbir alet olmadan
Aynen. Hiçbir alet olmadan, teknoloji olmadan bu dağın başında burada adamlar böyle sanat eserleri yapmışlar.
böyle sanat eseri taşların üzerinde o işaret var.
Evet. O bence işaret değil de ya birbirine girdirmeli bir şey yapmışlar ya da başka bir şey taşıması için yapmışlar veya evet, veya taşı işte yerinden kaldırmak için başka bir alet falan yapmış olabilirler.
Burayı da kaldırmışlar.
Bilemiyorum artık. Onu arkeolog arkadaşlara bırakıyoruz.
Şuralara hep yuvarlanmış kayalar.
Evet. Bakın. Hep taşları yuvarlamışlar buralara. Bunları da açmışlar. Burayı da açmışlar. Hatta üstünü falan bakın. Büyük ihtimalle bu dallarla falan kapatmışlar ararken. Görünmesin, kimse gelip de kazmaya devam etmesin falan diye. Allah bilir neler çıkarttılar, ne yaptılar.
Bunlar zaten büyük ihtimalle bir yerde yani burada çok sağlam temeller var.
Tabii tabii. Tabii.
Çok büyük kayalar var.
Evet.
Yani bu doğanın içerisinde insanlar doğaya hiç zarar vermeden sadece taşlarla kendilerine bir yerleşim alanı yapabilmişler.
Tabii. Biz de onu çok güzel bozmuşuz.
Yukarıya çıkalım bakalım. Evet, burada yine yapılar var. <clears throat> Taşlar. Bakın burayı da kazmışlar. Şurada da var. Aynı şekilde orayı da kazmışlar filan. Her yer bayağı kesme taş. Biraz daha yukarıya doğru çıkalım. Willy, sen nereden geldin? Sen de mi geldin bizimle? Evet. Hani şunlar belki daha sonraki döneme ait olabilir. Yakın zamana üst üste dizilmiş normal taşlar. Ama diğerleri eski dönem yani. %100. Evet, bakın. Burada da yine taşlar. Oo, şuralara bak. Buraları da deşip deşip aramışlar. Belli. Bakın. Bu taş mesela hep yapma. Oo, şuraya ileriye bak. Birbirine girmesi için şeyler. Evet, işte lahit üstü yine.
Bu taş aslında bize çok şey anlatıyor. Üzerindeki yazıların veya işaretlerin o dönemde kullanılan dilin ne kadar estetik ve ince bir şekilde birbirine orantılı bir şekilde yazıldığını gösteriyor.
Evet, fena.
Kayanın üzerine bunu yazabilen insanlar
<laughs>
bence çok iyi insanlardı. Çünkü aynı estetikte bir yazıyı ben kalemle kağıda bile yazamıyorum henüz.
Evet, sanırım şöyle olması lazım.
Evet, altı o taraf, üstü bu taraf.
Evet.
Ama çok ağır olduğu için
Böyle. Pek görünmüyor. Ben biraz Yunanca okuyabiliyorum. Kril alfabesinden ama pek bir şey giremiyorum şuraya. Ranai bilmem ne. Ama Allah bilir. O zaman belki de daha farklı okunuyordu. Eski Yunanca olduğunu düşünüyorum.
şu tek bir parça tahmini bir yani 400-500 kilo vardır.
Evet. En az.
Yani insanlar nasıl kullanıp, şu yukarıdaki de öyle.
Bu da öyle. Evet, bak mesela bunlar altı üstü falan görüyor musun? Hani şu surla şeyleri var ya.
Bu büyük ihtimalle bir girişin üstünde yazan bir yazıydı.
Olabilir. Bunlar da o girişin...
Yani nasıl bizde camilerde falan veya mezarlıklarda her canlı ölümü tadacaktır yazıyorsa bunlarda da öyle bir şeyler yazıyordu büyük ihtimalle o dönemlerde.
Evet. Bakın.
Yani söylemek istediğim, bunu yapan insanlar kötü olamazlar ya.
Kocaman parçalar.
Ormana, doğaya bu kadar saygılı bir şekilde binalar yapan insanlar.
Evet. Bakın burada bunlar Horasan mı deniyor? Horasan hamurundan sanırım yapılmış. Ha. Bakalım. Oo, içerisi bayağı bildiğin ev ya.
Şurada bir şey var.
Şurada bir mesela
Aynen. Yine öyle bir şey var.
büyük ihtimalle bizim dönemde kullandığımız tuğlanın o dönemdeki eşdeğer şeyi karşılığı. Duvar örerken veya işte bir yapı yaparken böyle parçalı.
Bunun içine ahşap geçiriyorlardı herhalde. Ahşap geçirip yani şeyde mesela sağ sol tarafta duvarda kalıp evet içine asma tavan gibi yani atıp öyle bir şey yapıyorlardı sanırım.
Büyük ihtimalle çatı yaparken değil mi?
Evet, buralarda malzeme çok. Her yerde bir şey var. Bakın. Oo, buraları da kaza kaza bir hal etmişler baksana.
Ya işte sıkıntımız şu, insanlar eline bir kazma bir kürek alıyor.
Ay, yılan var.
Nerede?
Şıpır şıpır etti bir şey. Yok. Bak burada da bir parça var. Buralar. Buraları hep kazmışlar. Yeni kazılmış buralar. Belli yani.
Ya şurası bana bu haliyle bile huzur veriyor ya.
Şunlara bak. Şunlara bak. Görüyor musunuz? Oyuk.
Şey, dikkat edersen şu köşede bir yapı var. Burada bir yapı var. Bunun altında taraça taraça haline getirilmiş.
Evet.
Ve her taraçaya bir yapı inşa edilmiş. Buradan yukarıda bir şey var mı? Burada da bir temel var. Büyük ihtimalle burada da bir yapı vardı. Şöyle
Evet, şu taraf bak burası. Burayı bayağı bir alt üst etmişler. Çünkü sanırım asıl yerleşim burasıymış bak.
bir yerlere
Burada baksana şu taşlara, kayalara.
ya buralar işte bunlara yani ya siz buralar
Şuralara. Oo. Baksanıza. Şu duvarlara. Bunlar hala sapasağlam duruyor. Şuralara bak. Yine şurada yazılı mazılı bir şeyler var. Motif mi, yazı mı? Vallahi yer süper. Adamlar keyiflerini de biliyorlarmış ha.
zirveye çok yakın.
Heh.
Birazcık kuzey.
Bak şuradan deniz görünüyor.
Hatta tam kuzey.
Deniz o işte ilerideki.
Aynen deniz manzaralı.
Şuradan deniz manzaralı.
Aynen şuradan büyük ihtimalle burayı özel seçtiler.
Oo, görüntüye bakın.
Tabii o yıllarda çam ağaçları da bu kadar yoğun değilse buradan deniz gözüküyormuş.
Var mıydı yok muydu bilemiyoruz artık ama.
Aynen.
Vallahi manzara da süper. Karşı dağ falan şöyle küçülteyim. Adamlar keyiflerini biliyorlarmış. İşte bu da böyle arkadaşlar burası.
İnsan üzülüyor ya. Burası korunabilseydi gelecek nesiller buralara gelip geçmiş dönemlerdeki insanların yaşam biçimleriyle ilgili biraz fikir edinebilirlerdi.
Süper bir yer ama işte. Bizde değer bu kadar işte. Yazık.
Yani
Evet arkadaşlar bakın. Bir kazık yer daha. Adamlar acayip kazmışlar. Oo, bayağı bir aşağıya gitmişler. Şurada da şu tarafta da bir delik var.
ya orayı doldurmasalar bir 3 metre 4 metre kazılmış.
Evet.
Gerçi şeyi bulmuşlar. Yani orada bir içeride yine bir şey bulmuşlar. Duvar.
Ama bilmiyorum, bu sanki yapmaya benzemiyor ya.
Yo yo yapma. Şu
Şu köşe gibi şurası, evet.
kayayı tıraşlamışlar. Buradan buraya duvar örmüşler. Buradan da böyle duvar var. Karşıda da var. Burası tam bir yapma. Eski tarihte yapılmış.
Vay be.
Karşıda da duvar var. Ha gel, küpü de bulmuşlar.
Öyle mi diyorsun?
Küpü de bulmuşlar vallahi çıkarmışlar.
Aa, evet vallahi bakın orada bir şey bulmuşlar.
Orada malzemeyi çıkarmışlar.
Oo. Bakın. Bilmiyorum görünüyor mu? Aşağı ineyim ben bir. Şuradan aşağı inebilir miyim?
Arka tarafındakini de say.
Evet arkadaşlar bakın. Gerçekten de buradan bir şey çıkartmışlar ve bayağı da eski bir şey. Kesin yani bu. Çünkü bakın burada kalıntılar. Oo, üzerinde de bir şeyler yapışmış yani artık kayalaşmış filan. Bakın. Belki de üzerinde motif vardı bunun. Bir şey vardı. Sap. Gerçekten de buradan adamlar bakın. Şuna bak. Üzeri filan şekilli yani. Adamlar buldular, bir şeyi götürdüler. Bakın. Evet. Kesinlikle eski bir şey. Kocamanmış ha bir de bak bak. Bayağı büyük bir şeymiş. Evet. Süper bir yerdeyiz. Manzara süper. Bir taraf böyle dağa bakıyor. Dağlara, diğer tarafta denize bakıyor. Şu taraf deniz. Şu anda ağaç kapattı önümü. Evet, biz de definecilerin izini sürdük biraz. <clears throat> Bakındık. Her yeri kazmışlar arkadaşlar. Her yer delik deşik, paramparça olmuş. Yani büyük ihtimalle bir şeyler çıkartmışlar.
Şuna bile kadın.
Her yeri kazmışlar ya. Oymuşlar, kazmışlar. Evet. Biraz dinlenip biz de tekrar atları alıp eve doğru devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bayağı aşağıya doğru tekrar geri döndük. Eve doğru gidiyoruz. Rüzgar koşa koşa gidiyor önden. <laughs> Oynuyor köpeklerle falan beraber. Semih, onu biraz sıkmamız gerekecek tekrar. Bizim heybe yaptırdığım o kolonlar güzel tutmuyor. Habire açılıyor. Biraz böyle oynuyor yerinden. Onları biraz sıkmak gerekecek. Evet. Dur ben geldim. Onu sıkalım. Bir de şu poşet hayvanı rahatsız ediyor. Gördüğümüz çöpleri topladık etraftan. Hey dur. Tamamdır. Hey. He. Gıdıklıyor hayvanı ya. Ondan yapıyor. <laughs> Evet. Devam edelim. Rüzgar. Evet arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Daha sonra tekrar yukarıya çıkacağız. Değil mi Semih?
Aynen.
Biz de define arayacağız oralarda. <laughs> Şaka bir yana. Adamlar her yeri delmişler. Çok fena olmuş. Bir de dağın diğer tarafına gideceğiz. O bir tarafından aşağıya ineceğiz. Burası şimdi geldiğimiz yön. Diğer taraftan da aşağıya iniliyor. Şimdi geç oldu. Oraya gitmek istemedik. Bir dahaki sefere inşallah öyle bir video yaparız yine. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.